Selamlar arkadaşlar. Luna Classic, Bitcoin ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yeni ATH'lar, fiyat artışı ve beklentiler gündemde. Satış baskısı, yeni teklifler var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Video detaylarından önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak video detaylarından önce BigMilkWay ön satışından bahsedelim. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip inceleyip alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aktif olarak arkadaşlar şu anda satış işlemleri devam ediyor. Bizler de aktif olarak alımı yaptık. Listeleme öncesi elimizdeki coin adetini arttırarak listeleme sonrası güzel kazanç beklentimiz var. NFT projeleri, ön satış, bütün hepsi bir arada sunulmuş bir fırsat. Merak eden arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip göz atıp alım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Beklenti olan Luna Classic'teki 4.06 hedefli bir fiyat bandı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu fiyat bandının tabii ki şu anda üzerinde tutunmak bizler için bir nebze daha pozitif. Bitcoin hedefinin gelmesiyle birlikte bu yükselişi yakalamamız bizler için önemli ve 15 Temmuz gündemi de yine ekstra olarak fiyatlara etki edebilecek diğer faktör olarak karşımıza çıkıyor. Beklenti yüksek demiştik. Doğu'nun serbest kalması iddiaları, beklentisi ABD taraflı tabii ki hala sürmeye devam ediyor. MM2 teklifi başta olmak üzere stabil coin ve buradan gelecek kazançların Luna Classic, USD Classic, Tether Classic zincirini arttırmaya yönelik adımların atıldığında zaten bizler biliyoruz. Bitcoin ve Trump taraflı gelişmelerin ve piyasaya pozitif yansımasıyla birlikte de yine fiyatlarda bir artış yakalayabiliriz. Ekstra olarak baktığımızda 117.000 hedefinde şu anda devam ediyor. 117.000'den 118-119.000 bantlarına kadar neredeyse devam etmişti. Ancak şu anda 117.000 bandında seyrediyor. Bunun üzerinde tutunması ile birlikte bizlerde bir nebze daha hareketlilik ve 125.000 dolarlara kadar yine hedefler olabilir arkadaşlar. Bunu net bir şekilde sizlere söyleyebiliriz. Bu bizler için ciddi anlamda önemli, 125.000 bantlarına kadar ulaşabilme. Çünkü ABD Başkanı Donald Trump'ın kripto için önemli açıklamaları var ki bunun haricinde de Fed faiz kararına yönelik tepkisi ve Fed faiz indirimi beklentisi var. Bunların da fiyatlara pozitif yansıması altcoin sezonu ve genel kriptodaki ATH'ların tekrarlanmasını bizler beklediğimizi net bir şekilde sizlere sunabiliriz. Genel kripto piyasasına baktığımızda özellikle Ethereum taraflı önemli alımlar var. LUNC USD Classic'te yine yükseliş %10'u aşmasına rağmen satış baskısı var. Bunlar bizler için önemli. Ethereum alımları yine görüyoruz arkadaşlar. Ethereum Vakfı'nın doğrudan yine önemli Ethereum alımları. Fidelity tarafından Bitcoin alımı, Ethereum alımı, BlackRock tarafından bu adımlar önemli. Ekstra alımlar bizler için kayda değer ve önemli olduğunu belirtelim. Ekstra olarak Vegas Murph'ten de yine Staking USD Classic Staking sistemine yönelik tekliflerin paylaşıldığını görebiliyoruz. Bu adımlar gerçekleşirken Binance kurucusu CZ'nin de önceki düşüşleri kaçırdıysanız gelecekte de düşüş olacaktır açıklamaları da yine bizlerin kayda geçen açıklamalar arasında yer almış durumda.
Beklentiler, fiyat adımları pozitif yönlü olurken de tabii ki her yükseliş sonrası bir nebze dalgalanma, geri çekilme gündemi olabiliyor. Bunlara da hazırlıklı olmamız lazım. O yüzden bizler son dakika gelişmelerini, haberlerini sizlere sunmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Bu şekilde de kazanç yakalama fırsatlarına sahip olabiliyoruz. Sizler de bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak son olarak da BigMilkway ön satışından bahsedelim. NFT, yapay zeka ön satış projesi olarak kayda geçen bu projede listeleme öncesi uygun fiyat alıp listeleme sonra kazanç elde etmek isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle alıp inceleme, kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirler. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, tamamen inceleme, genel bir analiz videosu olduğunun altını çizelim. Son karar sizlere kalmış. Kendi risk ve analizlerinizi hesaplayarak ona göre yatırım planlamanızı yapmanızı öneririz. Yatırım tavsiyesi asla vermediğimizin de altını çizelim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı, fikir ve önerilerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.